42 beden balon kollu gömlek kalıbı anlatacağız. Öncesinde çizdik zaten ama şimdi anlatımını yapalım. Daha iyi anlayın diye. Şimdi iki tane bedeni çalıştım. Kırmızı renkli olanlar 42 beden, siyah renkli olarak yazdığım rakamlar da 38 bedenin ölçüleri. Diğerleri ise herhangi bir işlem yapmayıp kırmızıda kalanlarsa onlar sabit sayılar. Tamam mı? Önce bunun bir açıklamasını yapalım. Şimdi 42 bedeni anlatıyorum önce. Kırmızı renkli olanları. 25,5 genişliğinde 81 santim boyunda bir dikdörtgen oluşturuyorsunuz. Bu dikdörtgenin sol köşesinden içeriye doğru 8,25 milim, 8 santim 25 milim bir de yaka düşüklüğü giriyorsunuz. Önce bir yakanızı yuvarlıyorsunuz. Yuvarladıktan sonra hemen sağ köşeye geliyorsun. Yukarıdan aşağıya bir 3 santim iniyorsun. İndin. Bunu yakanın yani boyun kökü olan noktasıyla birleştiriyorsun. Birleştirdikten sonra tam bu noktadan dışarıya 3 santim çıkıyorsun. Çıktı. Şimdi koltuk derinliğimizi oluşturacağız. Oluşturabilmem için bak gene tepe noktasına geliyorum. Şu noktadan yukarıdan aşağıya 27,5 santimi iniyorum. İndim. İndiğim noktadan dışarıya şu yan dik hattıma dik açı yapacak şekilde dışarıya doğru 3 santim çıktım. Yukarıda da 3 santimim vardı. Bunları birleştiriyorum. Modelimde gömleğim aslında 3 santimlik bir omuzdan düşük kol havasında olacak. Tamam mı? Direkt takma kol gibi kola takılmayacak. 3 santimlik bir düşüklüğü olacak. Şimdi bunu yaptık. Daha sonra kendi içinde hafif eşit olacak şekilde yuvarlıyorsunuz koltuk altını. O 3 santimler birbirine eşit olacak şekilde yuvarlanıyor. Geldim etek ucu noktama. Sağ tarafa geldim. 81'lik bir dikdörtgen yapıp oluşturmuştuk ya. Sağ noktasından 7 santim çıkıyorum. Çıktım. Çıktığım noktadan 2 santim içeriye giriyorum. Bu 2 santim benim gömlek altı kenar kıvrımını oluşturabilmek için bana kolaylık sağlayacak. O yüzden 2 santim girdim. Geldik 81 santimin bittiği, bitiş olduğu noktaya. Şurası, şu ara şöyle 81 santimdi. Şu noktadan aşağı 13 santim indim. Bu 13 santim indiğim şu ölçü var ya, Şu benim genişliğim 25,5'tu ya. 25,5'umu önce ikiye bölüyorum. Sonra tekrar kendi içinde de ikiye bölüyorum. Benim şuraya kadar eşit olarak 13 santim gelip, yani şu ara 13 santim gelip, tamam mı? Daha sonra hafif kavis yaparak şu 2 santim içeriye girdiğim nokta var ya, orayla birleşiyor. Ve daha sonra birleştikten sonra düz bir hat üzerinde devam ederek şu yan kavisimizi bitiriyoruz. Tamam mı? Düz boy ipliğimizi yaptık. İki tane çıkacak ön parçadan. Sadece burada 3 santimlik önüme gömlek patımı koydum. Bak. Yaka derinliğim vardı ya 8.25. O noktadan dışarı 3 santim çıktım. En son 13 santim indiğim nokta vardı ya yukarıdan aşağıya. Şurası 13 santimdi ya. O noktadan da dışarıya 3 santim çıktım. Patımı çizdim. Önüm hazır. Geldik arkamıza. Arkamızın da ölçüleri aynı. Yazmamışız şuraya 25,5. 25,5'a 81 santim uzunluğunda bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Sadece yaka düşüklüğü 2,5 santim iniyorum. Yaka genişliklerimiz hep aynı zaten 8.25. Omuz düşüklüğümü 3 santim indim. Tekrar yukarıya çıktım köşeye. Sağ köşeye, sağ köşeden koltuk derinliğim 27,5'tu. 27,5 santimle indim. İndiğim noktadan aşağıya 3 santim indim. Bu inmiş oldu 27,5'tan dışarıya 3 santim çıktım. Ovalliğimi, kavisimi oluşturdum. Şu omuz başlangıç olan noktamdan dışarı 3 santim çıktım. Birleştirdim, kolumu kapattım. Geldim 3 santim indiğim noktadan yakamı, omzumu oluşturdum. Yaka başlangıcıma geldim, birleştirdim. Daha sonra arka yaka derinliğim 2,5 santim inmiştim. Arka yaka formumu yuvarlayarak bitirdim. Şimdi burada ne yaptım? Burada başka bir işlemim daha var. Roba oluşturdum. Robayı oluşturabilmek için ne yaptık? Şu koltuk altı, yani 27,5 santim olan hattım vardı ya, şu kol evi noktası. Oradan bir dik oluşturdum. Yukarıya doğru 13.75. Tamam mı? Eğer ki 38 beden yapsaydım, bak siyahla yazdım, 13.25 çıkacaktım. 13.75'i çıktım. Hattımı çizdim. Artık burası benim arkamın robasının olduğu kısım. Tamam mı? Düz boy ipliği gene aynı şekilde olacak.
Arka ortasına, arka ortası kumaş katına paralel olacak. Tamam mı? Şimdi geldik alt tarafa. Burada 1,5 santimlik bir çıkıntım var. Burası kumaş katı bölgem oldu. Demek ki gömleğimin arkasında benim küçük bir plikaşem var. Tamam mı? 1,5, 1,5, 3. Demek ki küçük bir plikaşe yapmışım arkaya. Bu onu gösteriyor. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Bunu anladınız değil mi?
Evet, anladım.
Ay bir ses verin, anlayayım ben de.
Evet, anladım.
Tekrar gene sol köşeden 13 santim iniyorum. Aynı işlemleri yanda önce 7 santim, sonra içeriye 2 santim. O 2 santimin benim düz olarak gelip daha sonra kıvrımımı oluşturacak. Ama o kıvrımım nereye kadar? Önce 2'ye bölüyorduk şu arayı 25,5 santimi. Şurası 25,5 diye genişliğimiz. 25,5 santim önce 2'ye bölüyoruz. 12,75. Tekrar 2'ye bölüyorsun kendi içinde. Şu bölümün hizasına gelecek benim şeyim, kavisim. Geldim düz. Hop kavis veriyorum. Diğeri yani şu ara eşit olacak. 13 santim. Bitime kadar 13 santim. Önde de aynı işlem olacak. Eğer 38 bedeni çalışsaydım 12 santim inecektim. Tamam mı? 81 santim boyumdan aşağıya. 36 beden yapsaydım kaç santim inecektim? 11. Bedenler arası bak birer santim oynamış burada. Sadece etek ucu noktasında ama. Yakalarda ise bak 42 bedeni anlattım. 38 bedeni anlattım değil mi? Demek ki 40 bedene inmek isteseydim ya da 40 beden çalışmak isteseydim iki yaka arasındaki fark ne olacaktı? 0,5 milim, yani yarım santim. O farkı anlayabiliyor musunuz? Şu an iki beden arası yarım santim oynamış. Demek ki ben 40 beden yapmak isteseydim kaç milim girecektim?
7,5.
Yarım santim oynamış ya.
7,5 hocam. 7 nokta.
0,25 milim oynayacaktı. Bakın işte 7,75, 8,25 arası kaç? Yarım santim oynamıyor mu?
Evet.
Demek ki bir beden küçüğü 40'ın bir küçüğü, 42'nin bir küçüğü 40 değil mi? 0,25 milimmiş. Yani eğer ben 40 bedeni çalışmak isteseydim yakada 8 santim alacaktım yakamı. 44 yapmak isteseydim en büyük 42 çalıştı. 0,25 ekleyecektik.
8,5.
8,5 evet. Tamam mı? Şimdi bak ona göre mesela kolumda Kol genişliğim benim 42'de 35'miş. 38 bedende 33'müş. 40 bedeni yapsaydım kaç olacaktı? 34 santim. Vücudumuzun her noktasının serileşmesi farklı santimlere bağlıydı ya, milimlere, santimlere. Hem bunu da görmüş oluyorsunuz. Tamam mı? Anladınız değil mi?
Anladık.
Heh.
Hocam ses çekiliyor diye ses vermiyor.
Neyse. Tamam bir he? Nasıl?
Çekim var diye ses vermiyoruz.
Ha Allah'ım. Neyse yok ondan değil, sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkayı anladık herhalde değil mi? Düz boy ipliğimiz ve kaç parça çıkartacakmışım? Bak bir parça. Neden? Benim burası da kumaş katı. Şuradan ben ayıracağım. Bu bas kalıp ya. Dikiş payı verirken ne yapıyorduk? Burası kesilecek ya. Kopya aldık. Kopya aldıktan sonra bunlar ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra dikiş payı veriyorduk ya kendi içlerinde. Bunlar bas kalıplarımız çünkü. Kesilecek. Burası ayrı kumaş katlı, burası ayrı kumaş katlı olacak. Şimdi geldik yakaya. Yakamızı oluşturabilmemiz için biz 42 bedeni anlatıyorduk. 38'de arada örnekler verdik. Gömleğimizin yakası ayaklı erkek gömlek yaka. Şimdi ayak kısmı bu bölüm, kulak kısmı bu bölüm. Tamam mı? Şimdi önce kulak kısmını anlatacağız. 4 santim uzunluğunda 22,5 santim genişliğinde bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz bu dikdörtgeni sana diyor ki sağ köşeye gel. Sağa doğru 2 santim çık dik açı yaparak, yukarıya doğru da gene aynı noktadan yukarıya doğru da 1 santim dik açı yaparak çık diyor. Neden? Kulak kısmını oluşturacağız biz. Tekrar gel diyor. Yakanın bu sefer alt sağ köşesine, alt sağ köşesinden aşağıya dik açı yapacak şekilde 1,5 santim in diyor. İndik. Biz şimdi santim verdik. Eğer santim veremezseniz takribi olarak dersiniz ki şu dikdörtgenin yarısını da alsanız aynı hesaba geliyor. 11,25 milim, 11 santim 25 milimden işaretledik. Yukarıdan aşağıya indik. Hattımızı kesik çizgilerle belirledik. Neden? Çünkü şu 1,5 santim inmiştik ya, o 1,5 santimle şu 11,25 bulduğumuz noktayı hafif kavis vererek birleştireceğiz. Burada da bak sana diyor ki 1,5 santim indin. İndiğin noktayla yukarı 2 santim çıktığın noktayı yukarıya doğru bu hattı çizeceksin ama diyor sen burada kavis vermiştin ya, o kavisi dik açı yapacak şekilde cetvelini, bir aristo cetvel alayım göstereyim size.
Şöyle gibi düşün. Şöyle köşeyi 90 derece açı yapacak şekilde koyarak çizeceksin diyor. Tamam mı? Çizdi, yukarıya doğru verdik. Şuradan gelen verevini de diyor 1 santimden geçecek ve bunlar kesişecekler. Kesiştiğin nokta senin artık kulağının oluştuğu nokta. Tamam mı? Anlaşılmayan bir şey var mı? Bak anlamadıysanız sorun.
Ben anlamadım. Anladık hocam.
Tamam.
Anladık hocam.
İyi. Şimdi geldik ayak kısmına. Ayak kısmımızda da 25,5 santim genişliğinde, 2,5 santim uzunluğunda, yani derinliğinde diyelim, uzunluğunda demeyelim. Bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Bu dikdörtgende de bak dikdörtgenden yukarıya doğru, şu köşe noktasından yukarıya doğru 1,5 santim çıktım. Çıktıktan sonra sana diyor ki tekrar 1,5 santim daha yukarıya çıkacaksın. Ama onu nasıl yapacağız? Şu 1,5 santim çıktık ya, çıktığımız noktaya gene aristo cetvelimizi koyup dik açı yapıp yukarıya doğru uzattık ya. Şu uzantı benim 1,5 santim olacak. Artık bunu da ikiye bölüyorsun. Uzunluğumuzu ikiye bölüyorsun. 25,5'u ikiye böldüğünde 12,75. 12,75'i ikiye böldün, hattını belirledin. Artık şunlar kavis yaparak birleşiyor. Bak kumaş katıdır bunlar. Tutup da böyle kesmeyeceksiniz zaten. Gömlek dikeceksiniz nihayetinde. Yakalarınız yarım yarım olmayacak. Bunlar açıldığı vakit kumaş katını açtığında karşı tarafları oluşacak. Aynen bunun da karşı tarafları oluşacak. Bu şekilde, tamam mı? Kumaş katını unutmayın, düz boy ipliğini unutmayın. Geldik kolumuza. Kolumuzda da 35 santim genişliğinde 54 santim boyunda bir dikdörtgen oluşturuyorsun. 35'i ikiye böl. Yapamıyorsan eğer, o ovalliği veremiyorsan ikiye böl. Ama hocam ben hafif ovallik istiyorum diyorsan da, tamam mı? 3'e de bölebilirsin tepe noktasından. Bizim buradaki maksatımız ne? Kolumuzun şu bitim noktası düz bir hattı ya. Bu arada da şurayı bakın, şurada bir kesiklik var, onu söylemeyi unuttum. Kesiklikli, keskin çizgileri biz istemiyoruz. Düzeltin. Tamam mı? Şu böyle yataylıkla gelen çizgileri düzeltin. Kol bitimleri, kol başlangıçlarını, omuz bitimlerini.
Şimdi bu kolu oraya takacağım. Kolun tepe noktasında bir kavisimiz yok bizim. Bu kolun neresi? Bak bu kumaş katı olan nokta. Kolun yarısını çalıştım ben burada. Tamam mı? Kumaş katı olan nokta. Şurası da tepe noktası olan nokta. Sen bunu kavis çok istemediğimiz için ikiye bölelim dedim. İkiye böldükten sonra bak şu sol köşeden aşağıya 4,5 santim, içeriye de alt köşeden de içeriye 3,5 santim kadar giriyorsun. Balon kol çalışacağız ya, geniş bu. O büzgü yapacağız. Ucuna da manşet takacağız. Kibar manşetlerden. Bunu 4,5 santim indiğim noktayla 3,5 santim girdiğim noktayı birleştiriyorsun. Ve yukarıya doğru hafif kavis yapıyorsun. Sen bu kolu açtığında arka ve ön eşit. Açtık. Şöyle kolumuz oluşacak. Tamam mı? Kolumun bütünü bu. Tepe noktası, kol ucu noktası. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Hayır.
Ha, yani anlamamış gibi bakıyorsunuz da o yüzden.
Çekim var diye.
Ay, ya konuşabilirsiniz arkadaşlar. Ders işliyoruz sonuçta. Çarpı 2 dememizdeki maksat da iki tane kolumuz olduğu için. Burası kumaş katı olan nokta. Tamam. Bak siyahla yazdıklarım 38 beden. Yazdım zaten şuraya da. 42 bedende kırmızıyla yazdıklarımda. İki bedeni verdim. İki beden üzerinde de diğer oynamadığım kırmızılar sabit sayılar. Yani her bedende onlar hep aynıymış. Bak niye oynamamışım mesela? 1,5'u oynamamışım, 2'yi oynamamışım, 1'i oynamamışım, 1,5, 1,5 gibi gibi gibi. Tamam mı? Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Ben o kolun kol evi yok mu?
Sorabilirsin canım.
Hani başta.
İşte kol evi noktası şurası oluyor artık.
Hmm.
Kol evi yok. Kol evi yok. Yani kol evi bu oluyor. Yani senin kolun bak şöyle. Şimdi bu bluzumuzun şöyle yan görüntüsü olsun. Şu kolu buraya getirip taktığım vakit benim şu şekilde bir kol bu. Anladın mı? Şu şekilde bir kol. Bundan zaten bak genişliğim benim 35 santim olduğuna göre kol evim kaçtı? 27,5 santimde. Aradaki farkı görebiliyorsun değil mi? 8 santime yakın bir fark var arada. Yani 7,5 santimlik bir fark var. Demek ki bu kolumun benim şu tepe noktası hali, kol evi, şurası kol evi ya artık. Şu kol evi hali şu tepe noktasından 7,5 santimlik eşit olacak şekilde, yani iki kolu dağıtıyorsun. 7,5 santimlik bir büzgü yapacakmışım. Büzgü işaretimizi koyacağız. Tamam mı? Toplanacak balon kol ya.
Toplanacak, büzülecek, büzüldü. Kolumuz komple büzülecek. Kolunun genişliğine göre.
Hocam şurasına mı, şurasına mı olacak?
Tamam mı? Evet. Evet. Eğer sen bunu bu kolunu kısa yapmak istersen kısaltırsın. O sana kalmış. Tamam mı? Zaten bunun boyu şuralarda. Tam şuralarda. Manşet de gelecek ya. Uzun kollu bir kol verdim. Sen bunu manşet takmazsan sadece büzüp lastik takarsan, tamam mı? O zaman fakir kol gibi olur, daha güzel olur. Ama manşet çalışmak istersen de manşette çalışabilir ya da ince bir biye takmak istersen biye de takabilirsin. Tamam, tamamen senin zevkine kalmış.
Hocam bu uzun kollu mu verdiniz?
Uzun kolu verdim.
Hı, ben kısa kollu.
Yok yok, uzun kollu. Sizlere göre.
Hı.
Tamam, bu kadar. Var mı başka sormak istediğiniz bir şey? Tamam. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür
Biz de teşekkür ederiz.